Öncelikle hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız şekilde YKS aylık planlayıcısının ikinci kısmındayız. Şurada hemen TYT takip programı, burada da AYT takip programı, sözel kısım var. TYT'de matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü ve Türkçe olacak şekilde biz dersler bekliyor. Ve burada haftanın 7 günü var. Klasik bir çalışma programı benim sürekli hazırladığım. Bu arada neden buraları hızlı hızlı geçiyorum? Bir, daha önce bunun videosunu zaten çekmiştim aylık planlayıcı olaraktan. İkincisi çok az bir hafıza kaldı telefonda. O yüzden hemen çabuk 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 geçiyorum ki direkt yapabileyim. Hemen AYT'de sözel kısımda bizleri edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, dil anlatım bekliyor. Onun dışında kutucuklarımızı doldurduk. Peki benim daha çok çalışmak istediğim, ekstradan çalışmak istediğim kısımlar için yine ben ne demişim? Ekstra çalışmak istediğim coğrafya, tarih, edebiyat ve dil anlatım şeklinde ekstra çalışmak istediğim dersleri yazmışım. Yine deneme takip programımız var. TYT kısım, AYT kısım. Eğer ki haftada bir gün deneme çözüyorsanız ona göre yapabilirsiniz. 2 günde bir çözüyorsanız ona göre yapabilirsiniz. 3 günde bir çözüyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Her gün çözüyorsanız ona göre kendinize göre şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçtik. Bu haftam nasıl geçti kısmı. Çalıştığım konular ve hafta ertelediklerim. Mesela diyelim ki işte Türkçe'de ne çalışıyoruz? Sözcükte anlamla ilgili işte 4 video var diyelim. İşte YouTube'dan çalışıyorum, 4 video var. Bu hafta 2 tane video izlemişim. Ne yapmışım? Haftada 2 videoyu ertelemişim şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Yine bu hafta hangi dersten kaç soru çözdüm kısmı var. Türkçe, geometri, kimya, tarih, matematik, fizik, biyoloji ve coğrafya var. Siz işte hangi dersi çalışıyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz. Yine haftam nasıldı kısmı, bu tamamen öyle mottum amaçlı. Şekiller mesela isterseniz kalpli, yıldızlı, üçgenli, kareli, işte hatta elmas şeklinde bile yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz hiç uğraşmayın, direkt sayı şeklinde yapabilirsiniz. Arka tarafa hiç geçmiyoruz çünkü anlattım. Videoyu bu kadar da kesmeyeyim. En baştan size geçen hafta ne anlattım? YKS aylık planlayıcı videosunda karşımıza ilk olarak Ekim ayının bir takvimi çıkıyor. Daha sonra kendine inan kısmımız var. Hayallerim, hedeflerim. Daha sonra bir iki tane motivasyon sözümüz var. Hemen ilk hafta TYT takip programımız, AYT takip programı, sayısal kısım.
Ondan sonra deneme takip programımız, bu haftam nasıl geçti kısmı. Sonra ikinci hafta TYT kısmımız, AYT sözel kısım. Yine deneme takip programımız ve bu haftam nasıl geçti kısmıyla videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Video bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.